Birlik Haber-Sen Bilecik İl Temsilciliği tarafından sözleşmeli personellere kadro için toplanan imzalar Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na gönderildi.
Personel ve T R T'de dört bin özel hukuk hükümlerine tabi sözleşmeli personel bulunmaktadır.
Bilecik P T T Baş Müdürlüğü önünde açıklama yapan Birlik Haber-Sen İl Temsilcisi Handan Türkmen, Posta ve Telgraf Teşkilatı'nda yaklaşık on iki bin idari hizmet sözleşmeli personelin, T R T'de de dört bin özel hukuk hükümlerine tabi sözleşmeli personelin bulunduğuna dikkat çekerek, sözleşmeli personeller kadroya alınana kadar mücadelelerine devam edeceklerini ifade etti.
P T T'de idari hizmet sözleşmeli olarak çalışan personeller K P S S sınavına girerek başarılı olanlar içerisinden atanmış ve bu personeller diğer kamu personelleri gibi memur sendikalarına üye olabilmek toplu sözleşme kapsamında yer almaktadırlar. Aynı iş yerinde, aynı işi yaptıkları halde üç yüz doksan dokuz sayılı kanun hükmünde kararnameye tabi personel ile aralarında temel ücretleri, iş güvenceleri, sosyal güvenlik hakları, görevde yükselme ve ünvan değişikliği şartları bakımından farklar bulunmakta. Bu durum iş barışını, kurumsal aidiyeti zedelemektedir. Bu minvalde ücret farklılıklarının giderilebilmesi, iş güvencesinin sağlanması başta olmak üzere aradaki farklılıkların ortadan kaldırılarak iş barışının tesis edilmesi için öncelikli talebimiz, bu personellerin de P T T ve T R T'deki diğer personeller gibi üç yüz doksan dokuz sayılı kanun hükmünde kararnameye tabi olarak çalışma hakkı elde edebilmeleri için gerekli düzenlemenin yapılması gerekmektedir.